Arkadaşlar. Bugün Save the Girl oynayacağız. Başlayalım. Ben 5-4 level atmıştım oyunu anlamak için. Bu nasıl kaçarım, nasıl ederim falan. Sandalye koysa. Evet, direkt başladık zaten. Arkadaşlar, devam edelim.
Ay, param da gitti.
Hı? Ne yapacağımızı biliyoruz. Ama koltuk ne işe yarayacak ki? Nasıl tuttu o koltuk hiç anlamadım.
Neyse, öldürdüm.
Üf ya. Evet arkadaşlar. Başladık. Şimdi burada ne yapacağımızı biliyoruz. Koltuk ne alakaysa. Burada da biliyoruz. Full gitmeye çalışalım ya. Ama et elimizdeyken kokusuna gelmeyecek mi? Anlamadım. Evet. Geçelim. Gemideyiz. Çık o odadan. Burada ne yapacak? Havlu. El feneri iyi gider diye düşünüyorum. Burada ne sorun var? Yukarı işareti var. Tabii ki yukarı kata çıkacak ya. Evet, devam edelim. Şimdi üşüyor mu, yorgun mu? Çok soğuk diyor, üşüyor yani. Çünkü arkadaşlar yağmur yağıyor. Şemsiye yaparsa elektrik çarpma riski olur. Şöyle bir mantıklı düşünürsek. Çadır nereye gitti? Olsun. Balık avlayacak.
Arkadaşlar ben şunu anladım. Bu oyun çok yanıltmacalı. Olta derdim ama ben bunu diyeceğim. Bakın ne dedim ben. Çok yanıltıyor bu oyun bize. Köpek balığı gördü. Korkacak şimdi. Oh, hayır. Kanca tabancayla köpek balığını vurabilir. Et. Et diyeceğim ben. Çok iyi geçtik. Adaya düştü. Evet. Evet, en son adadaydık. Şimdi Hindistan cevizi suyu istiyor. Sopa desek vurursak kafamıza düşer. Ben bunu diyeceğim. Ay, o da ne? Hiç aklıma gelmedi.
Ben onun kafasına geleceğini biliyordum.
Nereden biliyordun?
Bu silah.
Hayır, o videoyu izleyerek. Yanlış cevap çıkabilir yani. Evet, ne oldu şimdi?
Lollipop.
Hayır, sen söylemiyorsun. Ne diyor bu?
Lollipop var.
Hayır, lollipop. Ne dediğini anlamadım. Herhalde acıkmış. Verelim bir tane konserve. Aa, açamadı. Game over. Ama koskoca adam lollipop mu yiyecek ya? Evet, devam edelim. Burayı biliyoruz. Neden buradan başlattı ki bizi? Ama oraya nasıl deldi? Bıçak lazım. Çok sevdi Hindistan cevizi suyunu. Şimdi koskoca adama lollipop yedireceğiz. Evet, verdik lollipop. Ay, sevdi. Herhalde hayatımda hiç lollipop. Ay, evet.
Ateş.
Şimdi fişek atsak, genelde fişek atıyorlar ama patlar belki. Ateşin dumanıyla haberleşiyorlardı eskiden. Ben ateş kurdum. Doğru tahmin ettim. Şimdi dumanıyla ateşleşti. Ateş dumanıyla.
Arkadaşlar biz duraklatıyoruz videoyu da reklam çıkınca duraklatıyoruz. Zombi mi? Uçak bizi zombili yere mi getirdi? Zombi mi gelecek? Bak sen cevap verme. Arkadaşlar Pelin bana dedi ki bunun videosunu izlemiş. Söylemiyorsun Pelin. Ya sus, söyleme, istemiyorum. Neyden korkuyor bu şimdi? Şu üç göz.
Müzik.
Ya Pelin git o zaman. Git. Yalancı. Müzikle ne olacak? Aa. Nasıl ya? Kar yarı saymış. Bir daha söylersen git Pelin. Arkadaşlar zombiler dolunaya dayanamaz bence. Kurt adam oldu. Korktu. Bu aklıma gelmemişti. Doğru ya, kurt adam bir şey yapıyordu. Zombi kafası. Biz de zombiymiş gibi yapalım. Çıkart artık kafayı. <laughs> 10. levele geldik bile. O zombiler. Arkadaşlar bu oyun çok mantıksız olduğu için silahla kafalarını atsak aslında zombiler zaten ölü. Silah. Ay ben nereden bilebilirdim o silahın mermi atmayacağını, değil mi? 11. levele geldik. Ne oldu? Ha doğru, gelemedik daha. Yanlış şey seçmiştik. Yine mi? Çok saçma. Aa, fasulye sırığı mermi attı. Arkadaşlar şuradaki elektrik şeyi gözüme çarptı. Su atsak o şey patlar aslında. Şu yangın şey, biz patladık demek ki şeymiş ya. Bir dahaki level. Kızın saçı darmadağın. <laughs> Toplayacak şey bulamamış kaçışlardan. Sırığı attık. Tırık. Sırık. İkisi yine saldırdı. Adamlar zaten ölmüş. Baştan niye ölüyor?
Biri mi geldi? Sen korkmuştun. Bu herhalde iğne. Adam zaten canı acımış öyle ölene kadar yine neden acısın? Benzin herhalde bu. Ay yağmış.
Evet.
Bir eve girdi ama perili herhalde o ev ya, gördünüz mü?
Peril değil.
Pelin. Her şeye karışmak zorunda değilsin. Nasıl perili değil? Ay bu gerçek değildi.
Yolunu engelledi.
Kalkan. Geçti. Kalkan. Asit. Asit süpürgesi. Ama asidi süpürür diye. Evet. Her level bir yanlışlık yapıyorum ya. Ama bu leveli full geçemedim ama diğer leveli kesinlikle full geçeceğim. Ama ya o gerçek değil zannettim ben. Bakalım. Güneş ne işe yarıyor? Bunu da yapalım arkadaşlar. Videoyu bitirelim. Böyle videonun gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın.
Hayalet çıktı.
Şimdi hayaleti kafese koysak ne işe yarar? Elektrikli süpürgeye sıkıştırsak ne işe yarar? <laughs> Sıkıştırdık. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı asla unutmayın.